Başkan Recep Tayyip Erdoğan şu anda ekranlarınızda.
Ve heyecan dolu günde Kuzey Marmara Otoyolu Gebze İzmit Kavşağı kesimi açılış töreninde açılış konuşmasını yapmak üzere konsorsiyum adına sözü Cemal Kalyoncu'ya veriyorum. Buyursunlar.
Sayın Cumhurbaşkanım, selamlıyorum. dört yüz kilometreden oluşan Kuzey Marmara Otoyolu Ortaklığı'nın yaklaşık yatırım bedeli beş milyar dolar civarında olmaktadır. Bugüne kadar olmaktadır. Bugüne kadar on altı bin arkadaşımızı istihdam ettik. Bugün açacağımız üç yüz otuzuncu kilometreden sonra kalan yetmiş kilometrelik kısım Kuzey Marmara Otoyolu Ardı Ortaklığı açıldığında İstanbul, Sakarya ve Kocaeli'nin şehir içindeki trafiği çok rahatlayacak. Ana trafik ekseni ve Kocaeli'nin şehir içindeki trafiği çok rahatlayacak. Ana trafik ekseni Kuzey Marmara Otoyolu Ortaklığı'na kaymış olacaktır. Bu yolun bir özelliği de şu Cumhurbaşkanım, dört gidiş, dört gelişte standartı çok yüksek, kesintisiz ve dünyanın hiçbir yerinde olmayan dört şerit, dört şeritle tünellerden yaklaşık otuz kilometre tünelden oluşan bir yoldur. Bu yolun yapımında bize her zaman desteklerini esirge, esirgemeyen, başta zaten devletlerimiz olmak üzere bugüne kadar görev yapmış olan bakanlarım, bakanlarımıza ve şu anki Ulaştırma ve Altyapı Bakanımıza teşekkür ediyorum. Tekrar yolumuzun millet hayırlı uğurlu olmasını, kazasız belasız yolculuk geçirmesini, ekonomimize katkı sağlayacağına inanıyor. Sizleri saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Şimdi de sözü Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu'na veriyorum. Buyursunlar.
Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım. Asya ve Avrupa arasında ulaşım ve ticaretin altın kolyesi Kuzey Marmara Otoyolu Gebze-İzmit etabı açılış törenine katılarak bizleri onurlandırdığınız için şükranlarımı arz ediyorum. Tüm katılımcıları en içten duygularımla selamlıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, bugün sizlerin huzurunda uluslararası yol güzergahındaki İstanbul ve Marmara bölgesinin trafik yükünü azaltmayı hedefleyen dört yüz kilometre uzunluğundaki Kuzey Marmara Otoyolu'nun elli yedi nokta dört kilometrelik Gebze-İzmit etabının hizmete açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Kuzey Marmara Otoyolu sadece bir otoyol değil, demiryolu ve ulaşım modlarını da bağlayan bir lojistik koridor. Milli ulaşım anlayışımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Liderliğinizde hayata geçirdiğimiz her bir proje ülkemizi dünyanın en büyük ekonomileri arasında olma hedefine bir adım daha yaklaştırıyor. Dünyanın gıpta ile baktığı projelerimiz vatanımızın her bir noktasında bütünsel kalkınma vizyonumuz doğrultusunda ekonomik ve sosyal açıdan canlılığı artırmakta, sizin ortaya koyduğunuz güçlü Türkiye modelini yapı taşlarını oluşturmakta. Ülkemizde trafiğin en yoğun olduğu Marmara bölgesinde inşa edilen Kuzey Marmara Otoyolu daha önce açılan etaplarıyla İstanbul ve mevcut Boğaz köprülerindeki trafiğin yoğunluğunu azaltmayı başarmıştır. Araçların şehir içindeki girmeden yüksek standartlı, kesintisiz, emniyetli ve konforlu bir yol ile transit geçişi sağlanmıştır. elli yedi nokta dört kilometrelik Gebze-İzmit etabının da trafiğe açılmasıyla İstanbul ile Kocaeli arasında yük trafik hacmine sahip TEM otoyolu ve D yüz otoyoluna alternatif, emniyetli ve konforlu yeni bir ulaşım koridoru oluşturmuş oluyoruz. Trakya ve İstanbul'dan yoğun sanayi ve endüstri alanlarının bulunduğu Kocaeli ve Sakarya illerine ulaşım kolaylaşıyor. İstanbul ile Ankara arasındaki seyahat süresi de azalıyor. Kuzey Marmara Otoyolu'nun sadece Gebze-İzmit etabının trafiğe açılmasıyla yıllık toplam beş yüz doksan beş milyon T L'lik tasarruf sağlanacak. Sayın Cumhurbaşkanım, dünya ticaret yollarının yeniden çizildiği günümüzde Türkiye geleceği en parlak bölgenin kalbinde yer alıyor ve lojistik anlamda çok iddialı bir geleceğe hazırlanıyoruz. Doğru projeler ve atacağımız cesur adımlarla geleceğin lojistik süper gücü olmanızın önünde hiçbir engel kalmıyor. Kuzey Marmara Otoyolu dev bir proje olmasının ötesinde Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşıyacak bir basamak niteliğindedir. Ülkemizi ve milletimizi muasır medeniyetler seviyesinin de üzerine taşımak için hiçbir engel tanımayacağımızın ispatıdır. Ulaşımın tüm modlarında olduğu gibi haberleşmede de dünya ölçeğinde başarılara imza atıyoruz. beş A ve beş B uydularımız kısa bir süre içinde uzaya göndereceğiz. Kendi teknolojisini üreten ve ihraç eden bir ülke olarak inşallah yakın gelecekte hak ettiğimiz küresel konuma erişeceğiz. Bu dev projelerle yanımızda olduğunuz ve desteğinizi hiçbir zaman esirgemediğiniz için bakanlığım adına şükranlarımı sunuyorum.
Sizin güçlü liderliğinizde milli ekonomimizin hedeflerine ulaşması yolunda daha nice projeleri gerçekleştirmek için durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü inanıyoruz ki sizin de her daim işaret ettiğiniz gibi milli bir ekonomi, milli bağımsızlığının temelidir. Projede emeği geçen tüm yüklenici firma ve bakanlığımız personeline huzurlarınızda teşekkür ediyorum. En kalbi duygularımla saygılarımı arz ediyorum. En kalbi duygularımla saygılarımı arz ediyorum.
Aziz vatandaşlarım, Kocaeli'nin saygıdeğer güzel insanları, kıymetli misafirler, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli izleyicilerim, dinleyenlerim, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Açılışını yaptığımız Kuzey Marmara Otoyolu Gebze-İzmit kesiminin bölgemize, şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Kuzey Marmara Otoyolu İstanbul'un batıdaki en uç noktasından başlayıp şehri baştan sona kat ederek Kocaeli ve Sakarya'ya kadar uzanan dört yüz kilometre uzunluğundaki büyük bir projedir. Otoyolumuzun inşaatı biten kesimlerini iki bin on altı yılından beri peyderpey hizmete açıyoruz. Son olarak geçtiğimiz Mart ayında Kınalı Çatalca kesiminin açılış törenini gerçekleştirmiştik. Gebze-İzmit arası bağlantı yollarıyla birlikte elli yedi kilometreyi aşan uzunluğuyla bu projenin en önemli güzergahlarından biridir. Bu bölüm dahi tek başına viyadükleri, tünelleri, köprüleri, kavşakları, üst ve alt geçitleriyle iftihar verici bir eserdir. Mesela güzergah üzerindeki T iki tüneli dört bin iki yüz metrelik mesafesiyle ülkemizin en uzun otoyol tüneli unvanına sahiptir. Bilindiği gibi Kuzey Marmara Otoyolu ülkemizin insan ve araç trafiğinin en yoğun olduğu bölgede inşa edildi. Boğaz trafiğinin rahatlatılmasında bu otoyolun bir parçası olan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün önemli katkısı vardır. İstanbul-İzmir Otoyolu Osman Gazi Köprüsü ile birlikte bölgede hizmete sunduğumuz bir diğer önemli eserdir. Dikkat ederseniz yol iki çarpı dörttür. Yani dört gidiş, dört geliştir. Her zaman söylüyorum. Yol medeniyettir.
Eğer bu şekilde yolları olmayan ülke durumundaysanız medeni olmaktan bahsedemezsiniz. Ama bu şekilde yollara, viyadüklere, tünellere sahipseniz işte o zaman medeniyet yarışında sizi kimse kolay kolay yakalayamaz. İnşallah bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün de içinde olduğu Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Balıkesir projesini de tamamladığımızda Marmara'yı ve Batı Anadolu'yu otoyol ağıyla kuşatmış olacağız. Bugün hizmete açtığımız Gebze-İzmit kesimi aynı zamanda T E M otoyolu ve D yüz karayolundaki yükü de azaltacaktır. Tabii bu durum aynı zamanda İstanbul-Ankara güzergahının en sıkışık kesiminin rahatlaması anlamına geliyor. Sakarya'ya kadar olan bölüm de bittiğinde artık bu bölgedeki sıkıntı tamamen giderilmiş olacaktır. Böylece özellikle bayram, yaz tatili, ara tatil gibi dönemlerde onlarca kilometre uzunluğa ulaşan araç trafiği tarihe karışacaktır. Yine bu güzergahın ülkemize yıllık katkısı vakitten iki yüz yetmiş milyon lira, akaryakıttan üç yüz on yedi milyon lira, emisyon salınımının azalmasından sekiz milyon lira olmak üzere beş yüz doksan beş milyon lirayı bulacaktır. Bu eserin milletimize kazandırılmasında emeği geçen bakanlığımızı, kurumlarımızı, yüklenici firmaları, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, ülkeye ve millete hizmet yolculuğu son durağı olmayan, mesafe kat ettikçe çıtayı yükseltmek gereken, heyecanı ve enerjiyi hep artırmak icap eden bir davadır. Yol, elektrik, içme suyu, atık su gibi altyapı hizmetleriyle mimari eserler aynı zamanda medeniyet göstergesidir. Eğitim, sağlık, kültür gibi medeniyet unsurları bu altyapı üzerinde yükselir. Tarihin en başından bugüne kadar toplumların gelişmişlikleri ve insanlığa katkıları geride bıraktıkları somut medeniyet ürünleriyle ölçülmektedir. Dünyanın kadim medeniyetlerinin önemli bir kısmına ev sahipliği yapan Anadolu coğrafyası bu bakımdan gerçekten çok büyük zenginliğe sahiptir.
Böylesine büyük bir mirasın bugünkü emanetçileri olarak biz de geleceğe bırakacak eserler ortaya koymanın gayreti içindeyiz. Tabii eskiler düt demeye dudak ister derlerdi. Medeniyet mirasımıza katkıda bulunacak eserler ortaya koymak için önce bunu yapabilecek siyasi, ekonomik, toplumsal yapıyı inşa etmeniz gerekiyor. Türkiye'nin iki bin iki öncesindeki geri kalmışlığının nedenlerine baktığımızda sebebi darbeler ve vesayet olan istikrarsızlıkları görüyoruz. Yönümüzü geleceğe çevirmek yerine kendi iç sıkıntılarımıza, kavgalarımıza, çekişmelerimize odaklandığımızda enerjimizi ve vaktimizi heba ediyoruz. Gözümüzü ufuktan ve ideallerimizden ayırmadığımızda ise millet olarak çok kısa sürede çok büyük başarılara imza atıyoruz. Biz on sekiz yıllık hükümetlerimiz döneminde Cumhuriyet tarihinin tamamında yapılanların üç katı, beş katı, on katı eseri işte bu sayede ülkemize kazandırdık. Demokrasinin ve ekonominin gelişmesini aynı önemde görerek hem hak ve özgürlükleri genişlettik hem de ülkemizin seksen bir vilayetinin tamamını kalkındırdık. Milletimizi özlemleriyle oluşturduğumuz ve buluşturduğumuz için de bunca yıldır hep ayakta kaldık, hep destek gördük. Bugün de milletimiz siyasetten kendisini içi boş kavgalarla yoracak değil, geleceğini aydınlatacak, umutlarını güçlendirecek bir vizyon bekliyor. Biz yaklaşık on yıl önce iki bin yirmi üç hedefleriyle milletimizin huzuruna çıktığımızda birilerinin tek derdi birkaç ay sonra yapılacak seçimlerdi. Aradan geçen bunca zamana rağmen karşımızda hala ufku yapılacak ilk seçimleri geçemeyen bir siyaset anlayışı var. Halbuki biz şimdiden iki bin elli üç iki bin yetmiş bir Türkiye'sini inşa etmenin hazırlıklarına başladık. Kendi ömrümüz vefa etmese bile bizden sonraki nesillere böyle bir vizyon bırakmayı, böyle bir ülke bırakmayı milletimize yaptığımız en büyük hizmetlerden biri olarak kabul ediyoruz. Üstelik bunu sadece lafla, sadece söylemle, sadece retorikle yapmıyor. Somut icraatlarımızla bilfiil hayata geçiriyoruz.
Türkiye'yi bölgesel ve küresel bir güç haline getirmek için attığımız her adım bu vizyonun birer yapı taşıdır. Suriye'den Libya'ya, Doğu Akdeniz'den Karadeniz'e kadar geniş bir alanda siyasi, askeri ve ekonomik olarak verdiğimiz mücadelenin başarıya ulaşması bu bakımdan hayati öneme sahiptir. Ülkemizin siyasi ve ekonomik her adımını engelleme gayretlerinin gerisinde işte bu vizyon doğrultusundaki yürüyüşümüzü rayından çıkarma niyeti vardır. Türkiye'yi yeniden kendi iç meseleleriyle boğuşan bir ülke haline getirerek asırlık uyanışımızı önlemeye çalışıyorlar. Milletimiz bu oyunu görerek on beş Temmuz başta olmak üzere maruz kaldığımız her saldırıda istiklaline ve istikbaline sahip çıkma iradesini ortaya koymuştur. İnşallah bu irade nesilden nesile aktarılarak asırlarca milletimizin çimentosu olarak devam edecektir. Değerli arkadaşlar, geçmişte yapılan büyük hizmetler ve geleceği kucaklayan vizyonlar elbette önemlidir. Ama insanlarımızın bugünkü sıkıntılarına çözüm bulmadan bu heyecanı muhafaza etmek zordur. Türkiye'nin son yedi yıldır maruz kaldığı kesintisiz saldırılar diğer alanlarla birlikte asıl ekonomimizi hedef almıştır. Koronavirüs salgınıyla işte böyle bir dönemde karşılaştık. Salgının gelişmiş ülkelerden gelişmekte ve az gelişmiş ülkelere kadar tüm devletlerin ekonomileri üzerinde yıkıcı derecede olumsuz etkileri olmuştur. Hamdolsun Türkiye tüm bu olumsuzluklardan en az etkilenen ülkeler arasındadır. Salgın krizinin ilk günlerinden itibaren sosyal yardımlardan destek paketlerine kadar pek çok uygulamayla milletimizin yanında yer aldı. Sosyal Koruma Kalkanı projesiyle yaklaşık otuz beş milyar liralık bir kaynağı karşılıksız olarak milletimizin istifadesine sunduk. Tabii asıl olanın reel ekonomiyi ayakta tutmak olduğunu biliyoruz. Yılın ilk çeyreğinde büyürken ikinci çeyrekte beklendiği gibi bir daralmayla karşı karşıya kaldık. Yılın üçüncü çeyreğinde ise üretmeye devam ederek salgının etkilerinin önemli bir kısmını geride bıraktık.
Ekonomik gidişatın habercisi olan öncü göstergeler sadece ikinci çeyreğe göre değil, geçen senenin bile üzerinde olumlu gelişmelere işaret ediyor. İmalat satın alma yöneticileri endeksi son üç aydır eşik değer olan ellinin üzerinde seyrediyor. Hatta Ağustos ayındaki elli dört virgül üçlük değerle Amerika'yı, Almanya'yı, Fransa'yı, Avro bölgesinin tamamını, Güney Kore'yi geride bıraktık. İmalat sanayi üretiminde Nisan ve Mayıs ayındaki gerilemeye rağmen yıllık yüzde beş virgül bir düzeyinde gerçekleşen artış oldukça memnun edici bir gelişmedir. Haziran ayında yıllık yüzde on bir virgül altı artan toplam ciro endeksi ise Temmuz'da yüzde yirminin üzerinde yükseldi. Talepteki yönelimin göstergelerinden olan perakende satış hacmi Temmuz'da aylık yüzde dokuz buçuk ve yıllık yüzde on bir virgül dokuz arttı. Sağladığımız uygun finansman imkanlarının etkisiyle konut ve otomobil piyasasında rekorlar ardı ardına geliyor. Konut satışında Temmuz ayında Türkiye genelinde şimdiye kadarki en yüksek seviye olan iki yüz otuz bin rakamına ulaşıldı. Ağustos ayındaki konut satışları da bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde elli dört artarak yüz yetmiş bini buldu. Ağustos ayında otomobil üretimi yıllık yüzde kırk dört buçuk artarken otomobil satışları ise geçen seneki seviyesini ikiye katladı. Salgın nedeniyle dibe vuran küresel ticaretin aksine Türkiye ihracat performansına kaldığı yerden devam etti. Haziran Ağustos döneminde ihracatımız kırk bir milyar dolar seviyesine ulaşarak geçen yılın dahi üzerine çıktı. Turizmde ise şu ana kadar on milyonu aşan turist sayısı bize yıllık on beş milyonun üzerinde turistle kapatacağımızı gösteriyor. Ağustos'ta kurulan şirket sayısı geçen yıla göre yüzde yetmiş altı virgül dört artarak dokuz bin üç yüz elli ikiye ulaştı. Reel sektörde yaşanan talep artışı ile istihdam cephesinde de olumlu gelişmelerin yaşandığını görüyoruz. İstihdam edilenlerin sayısı salgının etkilerini en yoğun hissettiğimiz Nisan'dan beri yükseliyor. Sadece iki ayda mevsim etkisinden arındırılmış istihdamımız yaklaşık yarım milyon arttı.
İstihdam oranımız mevsim artısından, mevsim etkisinden arındırılmış olarak yüzde kırk birden yüzde kırk bir virgül altıya, iş gücüne katılım oranımız yüzde kırk yedi virgül altıdan yüzde kırk sekiz virgül altıya yükseldi. İnşallah önümüzdeki dönemde istihdam daha da artacak. İnşallah üçüncü çeyreği her kesimi memnun eden bir büyüme oranı ile kapatacağız. Bu durumdan ülkemizin kredi notunu düşürmek için pusuda bekleyen kredi derecelendirme kuruluşlarının hiç memnun olmayacakları kesindir. Türkiye'yi Afrika'nın, Güney Amerika'nın ücra köşelerindeki ülkelerle aynı not kategorisine sokanlara en güzel cevabı başarılarımızla vereceğiz. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız Kuzey Marmara Otoyolu Gebze İzmit Kavşağı kesiminin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserin ortaya çıkmasında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Ve yüklenici firmalardan bir ricam özellikle şu. Şu anda tabii ekranda peyzaj düzenlemelerini daha da güçlendirmemiz gerekiyor. Bu noktada ağaçlandırma olsun, bu noktada çalı vesaire olsun, bunlarla birlikte çevreyi tamamen yeşile eğer şöyle boğabilirsek, inanıyorum ki oralardan arabalarıyla geçenler o yeşili gördükleri zaman çok daha farklı bir güzelliğe inşallah mazhar olacaklar. Şimdi ben ismen buradan sizleri takdim etmek istiyorum. İşaret buyurursanız ekranları başında bizi izleyen milletimiz de böylece ismini okuduğumuz arkadaşlarımız ismini okuduğumuz anda maskeyi çıkarabilir. Evet, bakanımız zaten az önce konuştular. Adil Karaismailoğlu, Ulaştırma Bakanımız. Evet. Mehmet Cengiz, Cengiz Holding Yönetim Kurulu Başkanı. Evet, Mehmet Cengiz Bey'i de şöyle öne alalım. Görsünler, işaret buyursunlar.
Cemal Kalyoncu az önce zaten konuşmayı yaptı. Bunun yanında Limak Holding Başkanı Nihat Özdemir, yine işaret buyururlarsa isabetli olacak. Evet. Tolga Koloğlu aynı şekilde işaret buyururlarsa isabetli olacak. Evet, Tolga Koloğlu, Asım Cengiz, Abdülkadir Uraloğlu, Oktay Kaldırım, işaret buyursunlar. Kim kimdir buna göre görmüş olalım. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz. Evet. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın. Evet. AK Parti Kocaeli İl Başkanı Mehmet elli beş. AK Parti Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker. DEİK Başkanı Nail Olpak. Karayolları İstanbul Bölge Müdürü Turgay Çolak. Bayan milletvekilinin adı neydi? Ve Rabia Sezer Katırcıoğlu, AK Parti Kocaeli Milletvekili.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ve böylece açılış törenini sona erdirmiş oluyoruz. Sizleri şahsım, milletim adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yolumuz, bahtımız açık olsun inşallah.
Sayın Bakanım biraz geri. Misafirler şöyle birazcık geri, biraz geri alalım.
Ya Allah! Bismillah.